Güne Bakış programından herkese merhaba. Bugün yeni bir konu ve çok enteresan bir konuğumuzla karşınızdayız. Sevgili Güniz Özyürek yanımızda. Kendisi Acmos Bio, Bio Renezans uzmanı değil mi? Doğru söyledim.
Rezonans, rezonans.
Rezonans uzmanı. Hoş geldiniz Güniz Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, ben hemen konuya girmek istiyorum. Öncelikle bu Acmos nedir?
Acmos, e, uzak doğu tıbbıyla e, Fransız teknolojinin karışımıdır.
Hı hı.
E, bilimsel aletler kullanarak vücudun enerjisinin ölçüm sistemidir.
Hı hı.
Kısaca böyle söyleyebiliriz. E, organların enerjisini ve vücudun genel enerjisini ölçerek kişilerin e, daha kaliteli bir yaşamı sağlama sistemi diyebiliriz kısaca.
Hı. Peki bu Acmos bir e, tedavi şekli.
Evet.
E, danışan olarak size geldiğimizde e, nasıl bir sistem uygulanıyor?
Evet.
Bu süreç nasıl ilerliyor?
Öncelikle kişinin manyetik alan taraması yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, günümüz koşullarında biliyorsunuz e, manyetik alan saldırılarına maruz kalıyoruz. Cep telefonları, baz istasyonları, e, e, negatif ortamlarda bulunmak kişiyi, e, agresyon bir e, ortamda bulunmak kişinin enerjisini aşağılara çekiyor.
Hı hı.
E, biz öncelikle e, yedi enerji çakra merkezini Lehter anteni denilen bir aletle açıyoruz.
Hı hı.
Kapalı olanlarını açıyoruz. Açık olanları tabii e, devam ediyor. E, böylelikle kişinin e, daha enerji, vücudundaki dolaşan enerjinin, yaşam enerjisinin daha kaliteli bir şekilde hareket etmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında e, kişinin eline e, aletlerimiz, biofeedback denilen bir aletimiz var. Onu vererek akupunktur noktalarından e, yin organ, ana organlarını, yin yang organlarını e, derecesini, e, yaşam enerjilerini kontrol ediyoruz. Yani hastalık e, potansiyellerini olabilecek.
Hı hı.
E, belki kişide genetik bir rahatsızlık, aileden kaynaklanan bir rahatsızlık olabilir ama gelecekte olabilir. Ama şu anda potansiyelli olup olmadığını bunu e, ölçüp e, kişiye normal değerinin altı ve üstünü kendisine söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde e, potansiyel rahatsızlıklarını tespit ettikten sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Eline bir e, stimülasyon aleti denilen bir aletimiz var. Onu tekrar eline veriyoruz ve homeopatik ilaçlarımız var.
Hı hı.
E, orada tarama yapıyoruz. E, kişi kendi vücuduna uygun olan ilaçlarda ışığımız sönüyor. Biz tespit ediyoruz zaten.
Hı hı.
E, tamamen vücut, e, kişinin vücuduyla e, konuşma yapıyoruz. Sessiz konuşma, iletişim yapılıyor. E, ihtiyacı olan e, ilacı sonra akupunktur noktalarından rezonans yapıyoruz. E,
Tamamıyla enerjiyle işlenen bir şey. Yani bir şekilde buna enerji tedavisi.
evet, organına şöyle yapıyoruz aslında. Organını eğer düşük olan, mesela midesi düşük olabilir, midesinin e, bir hazım problemi olabilir.
Hı hı.
O mideye e, kendine gelmesi için oraya bir titreşim gönderiliyor diye düşünebilirsiniz. Zaten seçtiği ilaçlardan kişinin rahatsızlığı da belli oluyor.
Hı hı.
Yani neye yatkın olduğu da belli oluyor. Belki kişi kendisini daha yeni yeni e, fark edebiliyor. Göz rahatsızlığı olabilir, gözünde ağrı olmuş olabilir ama biz onu e, tespit edebiliyoruz. Seçtiği ilaçlardan tespit edebiliyoruz. Ya da kalın bağırsağında bir problem olabilir. Ya da kalbinde problem olabilir. Hepsini yani kişinin bize söylemesine gerek yok.
Hı hı.
Potansiyel rahatsızlığını tespit edip e, onu öteliyoruz. Ya da vücudundan tamamen çıkartıyoruz.
Titreşimlerin azlığından, enerjilerinin hangi organın, nerenin enerjisi azsa orada bir rahatsızlık olduğu ya da olabileceği tespit ediliyor.
Olabilecek, evet, mesela e, e, Lehter anteniyle e, çakraları ölçtüğümüz zaman erkeklerde basen çakrası, bayanlarda da basen çakrası eğer kapalıysa e, o kişi muhtemelen ve toksin de atamadığını e, e, tespit edersek muhtemelen kadınlarda miyom başlangıcı, erkeklerde prostata doğru bir gidiş e, olduğunu tespit ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hemen önlem alıcı, yani o hastalığı o aşamaya gelmesini önleyici bir e, sistem uyguluyoruz.
Hı hı.
Öteliyoruz yani.
Tabii bu Acmos e, enerjisi aynı zamanda alternatif tıp olarak geçiyor.
Tıp, evet, destekleyici.
E, destekleyici.
Modern tıbbı da aynı zamanda destekleyici.
Yani sadece tek başına tedavi edici olarak e, kimseyi kızdırmamak adına değil ama önceden bir şekilde enerji check-up'ı da diyebiliriz.
E, sağlıklı ve kaliteli yaşamak istiyorlarsa ve hastalıklarla uğraşmak istemiyorlarsa ön önlem olarak gelebilirler bize. Yani e, çünkü e, artık doğadan uzaklaşılan bir yaşam sergileniyor.
Hı hı.
E, insanın, evet,
Onu sormak istiyordum. Bu Acmos enerjisinin doğal yaşamla nasıl bir bağlantısı var? Nasıl iç içelik söz konusu mu?
e, şöyle bir şey, e, manyetik e, alanımız bozulduğu zaman bilin ki zaten doğadan uzaklaşmışız. Yani e, kaçımız şimdi çimlerde yürüyoruz ya da ağaçlarda, ormanlarda e, bir gezinti yapabiliyoruz ya da denize sık gidebiliyor musunuz? E, negatif enerjinizi atabiliyor musunuz?
Hı hı.
E, kesinlikle çok önemi var çünkü e, modern yaşam manyetik, elektromanyetik savaş alanına dönmüş vaziyette. Şurada bulunduğumuz şu stüdyoda bile e, bir sürü elektromanyetiğe maruz kalıyoruz.
Maalesef.
Bunlar hiç farkında değiliz ama günlük içerisinde bizi agresyon, depresif yapıyor. Yani gergin oluyorsunuz. Neden gergin olduğunuzu bilmiyorsunuz. Ya da e, kalabalık ortamlarda çalışıyorsanız negatif düşünce formları insanın eterik bedenine yapışıyor zaten. Sizi aşağıya çekiyor. Çok gergin, e, enerjiniz düşük oluyor. Bu sisteme girdiğiniz zaman e, kişide öyle bazı kişiler hemen akşamına e, bir cevap alıyorlar.
Hı hı.
Bazıları ertesi gün hemen kendilerini enerjik ve dinç hissediyorlar.
Hı hı.
Sistem böyle bir şey. Yani özümüze döndürmeye çalışma sistemi de diyebiliriz bir yerde. Çünkü tabii vücut aslında evet e, modern yaşamda şarjımız bitiyor.
Şarj etmek de diyebiliriz belki. Hı hı.
Şarja takılmak gerekiyor diye düşünün. E, evet, vücudunuzun istediği kadar enerjiyi Acmos enerjiyle vücudunuza sağlıyoruz.
Peki bu e, iyileştirme sistemine kimler katılabilir? Yani kimler ve ne kadar süre boyunca etkili olur bu?
E, Psikolojik sorunlu olan kişiler, fiziki bir rahatsızlık ya da enerjilerinin düş, düşük olduğunu hissedenler, kendilerine herhangi bir hastalık olduğunu düşünenler ya da ailede genetik bir rahatsızlık var ve korkuyorlarsa gelebilirler.
Hı hı.
Yılda bir defa check-up mahiyetinde, çünkü enerji boyutunda gördüğümüz için, yani yara gel, e, aşamasına ya da ur aşamasına gelmeden gördüğümüz için, e, çünkü insanlar, e, siz doktora neden gidersiniz?
Hı hı.
E, alarm verdiği zaman, evet, çünkü yara aşamasına gelmiştir, size alarm veriyordur.
Rahatsızlığınız. Hı hı.
E, ağrılarınız başlamıştır, e, yaralar oluşmuştur, e, kitleler oluşmuştur, öyle gidersiniz. Normal durup dururken gitmezsiniz. Ama biz diyoruz ki eğer kendinize e, biraz agresif, depresyonda, enerjinizi düşük hissediyorsanız, e, bu aşamaya gelmemek için, yani bu dördüncü aşama dediğimiz ileri aşamaya gelmemek için bize bir uğramanızı tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
E, çünkü e, mevcut enerjinizdeki o negatifliği öteliyoruz. Oluşabilecek hastalıkları yok ediyoruz ya da öteliyoruz ya da hayatınızdan tamamen çıkarabiliyoruz.
Ee, peki bu ne kadar süre boyunca yapılan bir e, tedavi?
E, şöyle, eğer ailede genetik bir rahatsızlığınız varsa altı ayda bir check-up mahiyetinde, yani check-up e, olarak gelebilirsiniz.
Hı hı.
altı ayda bir, ama normalde yılda bir defa da yaptırabilirsiniz. Kendinizi zaten insanlar biraz dinlerlerse, yani enerjileri düşmeye başlayıp eğer sorunları çok fazlalaşıp e, kendilerini kötü hissettikleri bir zamanda biraz dinledikleri zaman bize ihtiyaçları olduğunu anlayacaklardır diye düşünüyorum yani.
Hı hı.
Eğer onu vücuttan atamıyorlarsa o e, enerjisizliği, mutsuzluğu, yaşam enerjileri bittiyse,
Hı hı. Bir telefon bağlantımız varmış bu arada. Alalım bağlantımızı. Alo.
Alo.
Ee, buyurun. Merhaba.
İyi günler.
İyi günler. Kiminle görüşüyoruz?
Ee, Perihan Sarıgöl.
Merhaba. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. İyi günler olsun.
İyi günler.
Kolay gelsin işleriniz.
Teşekkürler. Sorunuzu alabilir miyiz?
Hmm, sorun valla. Ben e, rahatsızım da ağrılarım var, stresim, depresyon, işte bir sürü şey.
Hı hı.
Sizin konuştuklarınız benim hoşum gitti de nasıl bir şey olur diye bir öğrenim nasıldır?
Ee, peki Güniz Hanım size bu konuda yardımcı olacak. Biz rahatsızlığınızı tam olarak alabilir miyiz?
Boynum, belim, bir de stresten gerginim yani, depresyondan senelerdir. Bu stres ilaçları, depresyon ilaçları çok kullandım.
Hı hı.
Ha, onun için bir türlü bir çözüm bulamıyorum ben. Ee, bir sorun, bir çözüm bulabilir miyim diye düşündüm.
Tamam, pekala. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz ve bağlandığınız için. Ee, şimdi Güniz Hanım size bu konuda yardımcı olacaktır.
evet, e, muhtemelen e, vücut ritmini bozmuş.
Hı hı.
E, yeterli enerji organlara gidemiyor.
Hı hı.
E, yaşam enerjisinde muhtemelen azalmalar olmuş. E, kendisinin dengelenmeye ihtiyacı var. Zaten dengelendiği zaman bu Acmos sistemiyle, yani biz bir şey burada yapmıyoruz. O e, mesela bu hasta gelmiş olsa o kendisi yapacak.
Hı hı.
Yani biz onun e, verdiği sinyalleri dinleyeceğiz.
Hı hı.
Gerekli olan e, elementleri vücuda yüklenecek. O zaten kendisini e, zinde ve mutlu hissedecek.
Hı hı.
E, muhtemelen biraz ağır herhalde depresyona ve ağrılara e, dönüşmüş. Kontrollerimiz var.
Hı hı.
Kontrollerimizde kendisi gözüyle görecek zaten o düşen enerjisinin e, yükseldiğini, bir sonraki geldiğinde daha bir yükseldiğini, sonraki gelişinde daha bir yükseldiğini kendisi görecek zaten.
Ee, bir de boyun ağrısının belli bir sebebi olduğunu, işte karın ağrısının, her bölgenin olan ağrısının belli bir sebepten dolayı olduğunu söylemiştiniz. Bunları tekrarlarsak belki hastamıza bu arada size nasıl ulaş-, ulaşabilecekleriyle ilgili, e, istiyorsanız bir tekrarlayalım. Neydi?
Tamam.
Siz istiyorsanız söyleyin.
E, akmostedavi et hotmail nokta com, enerji tedavi nokta hotmail nokta com, e, Güniz e, Acmos diye yazarlarsa da Twitter'dan da ulaşabilirler bize.
Hı hı. Hı hı.
E, enerji tedavisi.
Olarak arattıklarında internette zaten size
Evet, ilk biz çıkıyoruz. Evet, enerji tedavisi olarak girdikleri zaman bize ulaşabilirler direkt.
ya da Acmos tedavi et hotmail nokta com'dan.
et hotmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz.
Evet. Ee, oradan da ulaşabilirsiniz tabii ki.
Telefon numaramızı isterseniz verelim.
Ee, onu sonra veririz. Biz, e, de-, devam edelim bu arada.
Tamam, tamam. Tamam. Ee, şimdi boyunla ilgili sorunlar e, genelde düşünce yapısı. Bizde hastalıklar biraz da düşünce yapılarımızın yanlışından kaynaklandığını da düşünüyoruz.
Hı hı.
Biz zaten gelen hastaya bunu da söylüyoruz. Yani onu düzeltmesi, kendisini de düzeltmesi yönünde. Yani düşünce formunu biraz değiştirdiği zaman o hastalık da aynı zamanda bizim yaptığımız sisteme takviye olarak değişebiliyor. Boyun ağrısı çeken birisi mesela e, yeniliklere kendi doğrusunu biraz daha e, doğru olduğunu düşünen, biraz hani e, etraftan gelen e, şeylere biraz kulak tıkayan olabiliyor.
Dediğim dedik tarzı.
Evet, biraz öyle olabiliyor. E, sırt ağrısı olan kendisinin yeterli derece destek görmediği düşünülebilir.
Hı hı.
Mide rahatsızlığı olan bir şeyleri, olayları iyi hazmedemeyen, hazım problemi olan, kabullenmekte zorlanan kişilerde olabilir.
Migren var en çok çekilen.
Migren mükemmelliyetçi kişilerde, biraz hayatı akışına bırakmayan kişilerde oluşabiliyor mesela.
Hı hı.
Ee, kalın bağırsak probleminiz varsa o da aynı şekilde e, artık ihtiyaç duymadığımız şeyleri bırakmayı reddetmek, e, sıkı sıkıya sarılmak, değişime reddetmek diye algılayabiliriz yani.
Hı hı. Açık olmamak gibi.
Evet.
Peki, e, az önce manyetik alanımızı bozmaktan bahsettik.
Evet.
Bu, e, bazı bilinen dalgalarla kendi manyetik alanımızı bozuyoruz. Depresyon, kendimizi kötü hissetme, bu, bu halk arasında işte moralim bozuk, modum düşük gibi, e, durumlara sebep oluyor.
Evet.
Bunu tam açmak gerekirse izleyicilerimizin daha iyi anlaması açısından ben buraya dikkatle çekmek istiyorum aynı zamanda.
Hı hı hı.
E, ne gibi durumlarda biz bunu fark edebiliriz ve kendimizi ne gibi şekillerde, oluşumlarla önleyebiliriz bunu?
Şimdi e, modern yaşamda manyetik alan saldırısına e, maruz kalmamak imkanı yok.
Hı hı.
Mutlaka maruz kalıyoruz. Ama kimi insanın biraz daha böyle güçlü bir yapısı olduğu için kendisini sağaltabiliyor.
Hı hı.
Daha güçlü bir e, duruş sergilediği için sağaltabiliyor. Ama e, şu şekilde ben hastalarımıza ya da danışanlarımıza öneriyorum. E, eğer toplu bir ortamda bulunduğunuz zaman negatif bir e, düşünce formunun üzerinize yapıştığını ya da bir negatif bakışları hissederseniz has, e, gelen danışanlara mutlaka e, sirkeli suyla bir banyo öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü statik e, enerjiyi vücuttan atma e, ve her şeyden önemlisi sirkenin e, dezenfekte edici özelliği olduğu için e, o şekilde üzerimizdeki agresyon enerjiyi suyla birlikte temizliyorsunuz.
Hı hı. Kötü enerjiyi atıyor diyebiliriz.
Elma sirkesiyle temizleyebiliyoruz.
Harika. Şimdi e, kısa bir araya gireceğiz. Ondan sonra tekrar Güniz Hanım'la kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha konuşulacak çok fazla konu var.